Askeri insansız hava araçlarını ele alan bir yazı yayımladı. Yazıda Suriye, Libya ve Azerbaycan'da kazanılan zaferlerde Türk SİHA'larının oynadığı etkili role dikkat çekildi.
Dünyayı fethediyorlar, anahtar rol üstleniyorlar. Türk SİHA'ları bu sefer İspanyol gazetesi El Periodico'nun gündeminde. Gazetenin internet sitesindeki yazıda Suriye'de Esed rejiminin İdlib'e başlattığı saldırının Türk SİHA'ları tarafından birkaç günde durdurulduğu hatırlatıldı. Libya ve Azerbaycan'da kazanılan zaferlerde Türk SİHA'larının da savaşların kaderini Türkiye'nin müttefiklerinin lehine değiştirdiğine dikkat çekildi. Türk SİHA'larının Karabağ Savaşı'ndaki performansına ilişkin görüntüler de sitede paylaşıldı. Bayraktar T B iki, Türk ordusunun gücünü göstermesi için hızlı ve pahalı olmayan bir araç nitelemesi yapıldı. Ukrayna'nın da Türk SİHA'ları ile ilgilendiği hatırlatıldı. Yazıda Navarra Üniversitesi'nden Profesör Michael Tanchum'un yorumları da yer aldı. Tanchum, SİHA'ları daha önce hiç kullanılmamış ve savaşlarda anahtar rol üstlenen bir silah olarak tanımladı. Türklerin askeri başarısının sırrının altında yatan teknolojiye dikkat çekerek hiçbir ülke bu kadar donanımlı hava sistemlerine karşı koyamaz yorumu yaptı.